Anne! Anne! Dur.
Gelme Cesur.
Önce bir sakinleş.
Sakinleşsem ne değişecek? Unutulacak mı geçmişin kiri? Riyanın yalanın barındığı bir evde yaşayamam artık.
Biraz düşünelim. Hayatımızı alt üst etmeyelim.
Oğlum, silahların gölgesinde bir hayat yaşadık biz. Niçin? Senin baban, benim onca yıl aynı yastığa baş koyduğum adam yüzünden. Arda öldü. Civan apar topar gitti. Hazar'ın durumu ortada. Onun hatası nelere mal oldu?
Doğru söylüyorsun.
Hasan çocuklarımı koruyamadı. Bu kadarı çok fazla. Katlanacak gücüm kalmadı Cesur.
Nereye gideceksin?
Elbet gidecek bir yer bulurum.
Ben de geliyorum seninle.
Benimle mi?
Seni yalnız bırakamam. Bundan sonra sen neredeysen ben de oradayım.
Oğlum. Canım oğlum benim.
Peşine gitmeyecek misin abi? Dur demeyecek misin?
Cesur yanında, merak etme.
Yine de bırakmayacaktık. İzin vermeyecektik.
Berrin bizim gibi değil. Anadan atadan İstanbullu. Töreyi ona anlatmak kolay mı? Seni beni nasıl çaresiz bıraktığını anlayamaz törenin.
Kendimizi kandırmayalım Destan. Berrin bunu asla affetmeyecek.
Hele durup bir düşünsün, kafasını dinlesin. Taşlar zamanla yerine yerleşecektir Hasan. Berrin yuvasına ayrı kalacak kadın değildir.
Bu evlilik bitti Destan. Bitti. Hep birlikte yan yana olduğumuz günler geride kaldı. O mutlu tablo yıkıldı. Bir devir kapandı. Tamamen kapandı. Artık ne Ahuzar ne de Berrin var. Bundan sonra sadece üçümüz varız. Kimseden af dileyecek yüzümüz yok bizim.
Neden mutluluk bize haram abi?
Taşıdığımız öfke yüzünden. O sıkı sıkıya bağlı kaldığımız köhne törelerin kurbanıyız biz. Üstelik sadece biz kurban olarak kalmadık. Çocuklarımızı da, sevdiklerimizi de kurban ettik. Hem de kendi ellerimizle. Olmaz olsun böyle düzen.